Selamlar arkadaşlar. İddaa Gözü kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte iddaada, futbolda üç buçuk gol üst taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere videoma Telegram kanalında başlamak istedim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere e, ücretsiz analiz grubum vardır. Açıklamalar kısmında gelebilirsiniz. Aynı zamanda ücretli V I P grubum vardır. Orada canlılardır, analizlerdir, işte yüksek oranlı kasa katlama vesaire her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Dün mesela atıyorum burada gördüğünüz üzere e, canlı olarak iki yetmiş sekizlik orandan beş dakika içinde geldi arkadaşlar sadece. E, siz de arkadaşlar e, detaylı bilgi almak isterseniz Telegram kanalıma gelebilirsiniz diyorum. Şimdi üç buçuk gol üst taktiğimden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar maçımız Ajax maçıydı. Zaten bunu ben e, ücretli grubumda da paylaştım. V I P grubumda da paylaştım. E, iki buçuk gol üst ve de e, M S iki maçı kazanır diye paylaştım arkadaşlar. E, şimdi e, üç buçuk gol üst taktiğimiz nasıl bulunur, nasıl görülür onları göstereceğim arkadaşlar. Ama ondan önce bildiğiniz üzere ben maçları yani taktiğimi çekmeden önce on gün boyunca deniyorum. on günün sonunda eğer altıdan daha fazla gün kazanmış olursam o zaman size videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu taktik de on gün üzerinden yedi gün başarılı bir şekilde geldi. Siz de ona göre oran orantı yaparak arkadaşlar bu taktiği oynayabilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz ya da kaydedebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış diyorum. Şimdi dilerseniz taktik nasıl bulunur onu göstermeye geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizim bakmamız gereken oran karşılıklı gol var ve de yokun oranı. Karşılıklı gol var ya da yokun oranı e, ikisi bağlantılı olmak zorunda. Şöyle ki burada gördüğünüz üzere biri bir seksen iki, biri bir elli altı. Bu oranlar arkadaşlar aralarında tam tamına otuz ya da kırk farkın arasında olacak. Yani eğer bu taktik otuz ya da kırk e, arasında olursa maçımız üç buçuk gol üst olarak geliyor. Zaten maçımızda oynadığınız gördüğünüz üzere beş, beş sıfır olarak bitti. Ee, dediğim gibi karşılıklı gol artık hangisi yüksekte olur hangisi alçakta olur o fark etmez. Herhangi biri arkadaşlar sıfır nokta otuzluk veya kırklık bir farkın arasında kalmış olacak. Ondan sonra dediğim gibi üç buçuk gol üst olarak alabilirsiniz maçımız. üç buçuk gol üst gelme ihtimali yüksektir diyorum. E, peki bu oranları ne zaman görmemiz gerekiyor? Oranlar maçlar başlamadan son beş on dakika kala gelirseniz arkadaşlar kazanma olasılığınız o zaman daha da yükselecektir diyorum. Yani son beş on dakika kala geleceksin. Benim dediğim oran kaç? sıfır virgül otuz ve sıfır virgül elli kırkın arasındaysa e, o maçı e, son on beş, son beş on dakika kala gördükten sonra oynayabilirsin arkadaşım. Benden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Telegram kanalıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.